Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere robot süpürge alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Kasım ayına girdik ve dünyada olduğu gibi ülkemizde de indirim ayı başladı arkadaşlar. Robot süpürge kategorisinde de farklı farklı markaların ve farklı e-ticaret sitelerinde de indirimlere başladı. Bu arada beni takip etmiyorsanız bu indirimlerden bazen kaçırabilirsiniz. Facebook'ta bir topluluk grubumuz var. Ayrıca da Instagram hesabımı aşağıda bırakıyorum ikisine linkini. Muhakkak takip edin. Ben buradan sürekli olarak sizlere anlık indirimler paylaşıyorum. Linklerini de paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer benim hesabımı takipte kalırsanız alabileceğiniz en uygun fiyattan istediğiniz robot süpürgeye sahip olabilirsiniz. O yüzden hala takip etmiyorsanız hemen takip etmeye başlayın. Gelelim arkadaşlar, biliyorsunuz robot süpürgeyle ilgili birçok video yaptık. Kanalımdan bunları kontrol edebilirsiniz. Ayrıca ufak da olsa bir şey söylemek istiyorum videoya başlamadan önce. Biliyorsunuz birçok emek gösteriyoruz. Firmalarla görüşüyoruz. Sizler için projeler yaratmaya çalışıyorum. Tabii ki de sizden tek bir isteğim var. Bu videonun hemen şurada aşağısında bir tane abone ol tuşu var. Bu abone ol tuşuna basmanız sizin hiçbir şekilde bir maddi kaybınıza sebep açmaz. Ama bana burada destek vermiş olursunuz. O yüzden lütfen aşağıda bir abone ol tuşu var. Ona basın. Yanında da bir tane de beğenme tuşu var. E, oraya kadar inmişken de ona da basmayı ihmal etmeyin. Şimdi geçelim robot süpürge alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi robot süpürge alırken beş farklı konu başlığı var arkadaşlar. Bu beş konu başlığı üzerinde değerlendirip robot süpürgeni almanız gerekiyor. Peki bunlar nedir? Birincisi bütçe. İkincisi seçtiğiniz modelin fiyatı. Üçüncüsü nereden almalı? Dördüncüsü kimden almalı? Ve beşincisi de aldıktan sonra herhangi bir problem karşılaştığında ne yapmalı? Bu beş ana başlık üzerinde bu video ilerleyecek arkadaşlar. Ayrıca bölüm bölümde ayıracağım. Buradan özellikle hangisine takıldıysanız e, o konuyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi modeli almalıyım diyorsanız eğer bu videoda onu bulmayacaksınız. Burada seçtiğiniz modeli alırken ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Eğer hangi videoyu almalıyım, yani hangi robot süpürgeyi almalıyım diyorsanız geçmişte paylaştığım videolar var. Ama şu anda güncel bir videom yok. Yani en sonki bununla ilgili Mart ayında bir video yapmıştım. Eğer bunun güncellenmiş halini Kasım ayı içerisinde istiyorsanız da bana aşağıda yorumlar kısmından belirtin. İlk konu başlığımız bütçe arkadaşlar. Biliyorsunuz herkesin farklı farklı gelir düzeyleri var. Buna göre bir bütçe belirlemeniz gerekiyor. Özellikle bütçenizi belirlerken arkadaşlar robot süpürgeden neler beklediğiniz de çok önemli. Atıyorum çekiş gücü çok iyi olsun, mop kötü olsun veyahut da işte ekstra özellikleri olmasa da bana yeter gibi. Fiyat performans bir ürün istiyorum. Atıyorum ben bu işin en kalitelisini, en pahalısını alacağım gibi. Buna göre kendinizi belirlemeniz gerekiyor. Belirledikten sonra ona göre bir bütçe, işte üç bin, dört bin, beş bin T L artık onu size bağlı. Buna göre bir bütçe belirleyeceksiniz. Bütçenizi belirledik. İlk konu başlığımız tamam. Dedik ki biz bu süpürgeye atıyorum dört bin lira ben bir bütçe ayırdım. dört bin liralık fiyat performans bir cihaz istiyorum. Hemen ne yapıyorsunuz? E-ticaret sitelerine veyahut da mağazalara gitmeye başlıyorsunuz değil mi? İkinci konu başlığımız fiyat. En uygun fiyatı nereden bulabilirim bu süpürgenin? Biliyorsunuz farklı farklı e, fiyat inceleme siteleri var. Mesela akakçe nokta com.
ne bileyim cimri nokta com gibi sitelere bakabilirsiniz. Burada mesela sizler için bir fiyat endeksi de oluşturuyorlar. Hem bu süpürgeyi tüm satan sitelerin size tek tek listesini çıkarıyorlar. Ayrıca özellikle de indirim ayında yapılan bir hiledir bu. Bu cihaz indirimde mi değil mi diye mesela Akakçe'nin de Cimri'nin de bildiğim kadarıyla olması lazım. Hepsinin bir fiyat endeksi var. Mesela geçen ay bu cihaz daha ucuzdu ama indirim ayı diye şu an daha pahalıya satan bir firma olabilir. Buradan bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ayrıca bilinçli bir tüketici de olmanız lazım. Yani hemen almayın. Biraz bekleyin, bir fiyat bakın. Ne kadar gidiyor, ne kadar düşüyor. Hani birazcık bu işlere de yatkın olmanız gerekiyor. Yani en azından bir fiyat araştıran bilinçli bir tüketici olursanız her zaman en uygun fiyata en iyi ürünü alırsınız. En uygun fiyatı bulduk diyelim. Mesela bunu nereden alacağız? Genellikle robot süpürgelerin yüzde sekseni e-ticaret sitelerinde satılıyor. Atıyorum işte hepsi burada. Amazon, N on bir, Trendyol, hangisi artık en uyguna denk geldiyse yüzde sekseni e-ticaret sitelerinden tercih ediliyor. Belli bir kısım ben bu ürünü gözlerimle görmek istiyorum diyen kısımlar var. Bunlarda ne oluyor? Eğer varsa o firmanın bir showroom'una gidiyor. Atıyorum işte Mi Store'a, e, ne bileyim Anker'in store'una veyahut da Robogil'in store'una, fark etmiyor. Kendi gözümle görüp test etmek istiyorum diyenler olabilir. Hiç bunlara bilmiyorsa ne var? Teknoloji, büyük kurumsal mağazaların teknoloji mağazaları var. İşte MediaMarkt, Teknosa, Vatan Bilgisayar gibi buradan gidip de gene gözleriyle görüp satın alabiliyorlar. Peki bunda hangisini tercih etmemiz gerekiyor? Ben kendim için söylüyorum arkadaşlar. Önceliğimiz her zaman e-ticaretten yana. Neden? Çünkü orada bir fiyat farkı var. Kurumsal mağazaların içinde bir çalışanlar, işte deponun kirası gibi farklı farklı benzer giderler olduğu için her zaman e-ticaret sitelerine göre biraz daha pahalıya satabilir. Ha içim rahat olsun diyorsan onu kendin bilirsin. Ona biz tabii ki de karışmıyoruz ama en uygun fiyatı genellikle e-ticaret sitelerinde bulursunuz. Bu bahsettiğim Akakçe, Cimri gibi de yerlerden direkt en uygun fiyatı bulabilirsiniz. Ardından eğer bulunduğunuz, oturduğunuz ilde beğendiğiniz marka ve modelin bir store'u varsa gidip store'dan da bakın. E-ticaret sitesinden alacak bile olsanız gidin o store'dan bakın, deneyin, görün cihazınızı. Üçüncü seçenek ne olabilir? Tabii ki de kurumsal teknoloji firmaları. Buralardan da gidip alabilirsiniz. Sonuçta bunlar büyük kurumsal şirketler, her zaman ürünlerin arkasında durabilecek firmalar. Nereden alacağımızı seçtik. Dördüncü başlığımız ne? Kimden alacağız? İşte en büyük sorun burada başlıyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili belki de yüzlerce yorum, mesaj geliyor. Hepsini olabildiğince yardımlaşmaya, yardım etmeye çalışıyorum. Muhakkak tekrardan size söylüyorum. Facebook'taki topluluk grubuma üye olursanız buradan ben ve diğer üye olan arkadaşlardan da birebir destek alabilirsiniz. Atıyorum X satıcısından satın aldınız mı? Hemen oradan biri çıkabilir, der ki ben bu satıcını aldım. Ürününde bir problem çıktı, benimle muhatap olmadı. Bu tür şeylerde arkadaşlar genellikle böyle yardımlaşma platformlarına, forumlara üye olun, araştırın. Satıcılar çünkü çok önemli. İşte şikayet var nokta com var mesela. Oradan satıcıyla ilgili yorumlara bakabilirsiniz. Ayrıca satın aldığınız e-ticaret sitesindeki yorum, satıcının da yorumlarına, hem ürünün yorumlarına hem de satıcının bir genel yorumlarına muhakkak bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi e-ticaret sitelerinde bu zamana kadar çalıştığım markaların birebir bildiğim distribütörlerini size anlatacağım. Mesela üç yüz altmış markasından bir ürün alacaksınız. üç yüz altmışın Türkiye'deki tek distribütörü Şerman. Robogil'in Robogil akıllı robot ailesi.
Bundan başka kimse satmıyor. Dream'in, N F Bilişim ya da Mi Hangar. Ayrıca Mi Store'lar da satıyor bunu arkadaşlar. Bu üçünden de mesela aldığınızda bir problem yaşamazsınız. Diğer satıcılar arkadaşlar, bu saydığım satıcıların haricindekilerin hepsi ithalat garantili. Ha ne olur, farklı farklı yerlerle anlaşabilirler servis olarak. Orasına ben karışmam. Ben size bakın burada yetkili bizzat kendi çalıştım. Yani tüm, tüm markalarınkini bilmiyorum yetkili store'lar ama bizim kendi çalıştığımız ürünü alıp gönderdiğimiz firmaların ben size bizzat burada anlatıyorum ki en azından belli başlı markaların satıcısının kim olduğunu öğrenin. Viomi'nin de Viomi Türkiye var. Ayrıca Mi Store'lar da gene bunun yetkili satıcısıdır. Buradan sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz. E-ticaret sitelerinden bahsediyorum. Xiaomi'nin zaten Mi Store'lar var. Direkt isterseniz e-ticaretteki Mi Store'dan ya da kendi mağazalarındaki showroom'lardan sorunsuz bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Roborock arkadaşlar, Roborock en fazla tercih edilen modellerden biri ama Roborock şu anda Türkiye'ye resmi olarak girmiş bir firma değil. Roborock'un bir Türkiye e, şirketi yok. Ha ne oluyor? Bunu işte Mi Store'da getiriyor. Ne bileyim MediaMarkt getiriyor. Teknosa getiriyor. Bunların da kendince anlaştıkları özel servislerle yapılıyor. Ama Roborock Türkiye'ye resmi olarak girmiş ve burada bir e, şube diyeyim ya da işte bir e, bina ya da bir temsilcilik açmışlığı yok. Bu bilginizi özellikle söylüyorum sizlere ama Mi Store'lar genellikle bu konuda problem yaşatmıyor diye biliyorum. Ayrıca kurumsal teknoloji mağazaları da onlardan da sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Neabot firması Neabot Türkiye olarak zaten satıcısı var. Alırken muhakkak dikkat edin, Neabot Türkiye olması gerekiyor. Son olarak da Listo var. Listo Türkiye olarak geçiyor o da. Onun da kendi bazı satıcıları var. Resmi sitesinden bakabilirsiniz. Muhakkak arkadaşlar bu bahsettiğim, yani benim bildiğim bu markaların satıcıları bunlar. Bunun haricindekilerin hepsi ithalatçı garantilidir. İyi bir servisle anlaşmıştır, kötü bir servisle anlaşmıştır. Orasını ben bilemem ama en azından e, muhatap oranı çok daha yüksek olabilecek ürün, yani satıcılardan alın. Çünkü bunlar yetkili satıcılar olduğunda size yardım etmedikleri zaman bu sefer kendi sicillerine de problem yaşıyorlar. O yüzden müşteri memnuniyeti bunların en büyük ilkesidir. Ayrıca arkadaşlar alacağınız, seçtiğiniz markanın kendi sitesi varsa, kendi bir satış sitesi varsa e-ticaret sitesiyle beraber ona da bakmanızı tavsiye ederim. Genellikle e-ticaret siteleriyle beraber kendi satış sitelerinde de indirim yapıyorlar. En azından direkt kendi resmi sitesine alırsanız bu konuda daha içiniz bir güvenilir hissiyatı verebilir. Son ana başlığımız ise garanti işi nasıl oluyor? Şimdi bu garanti işi gerçekten çok sıkıntılı arkadaşlar. Teknolojik cihazların yüzde sekseni kutusuna açıldıktan sonra geri iade olmaz. Çünkü bunların tekrar satışı uygun olmadığı için bunu e, geri göndermek zorunda kalıyorlar. Ya da işte başka farklı farklı kendi yöntemler var. Ne bileyim inceleme için ayıranlar vardır. Başka türlü yöntemler belirleyenler vardır. Şimdi robot süpürgeleri çoğu kişi bana yazıyor. Diyor ki ben kuramadım. Şu hatayı verdi, şunu yaptı. E, geri gönderiyorum, almıyor satıcı. Kabul etmiyor. Neden? Kutu açıldığı için. E biz görüşüyoruz. Şimdi ben çoğu çalıştığım firmanın hepsiyle görüştüm. Dedim ki bu robot süpürgeleri niye almıyorsunuz? yüzde sekseninin açıklaması şu arkadaşlar. Bakın ben diyor ki işte biz bu ürünler için dört bin lira beş bin lira para aldık. Aynı şekilde biz de o kar üzerine atıyorum üç bin lira para verdik. Bu ürün açıldıktan sonra ben bunu tekrar satamıyorum. Size açılmış kutuda bir ürün satılsa alır mısınız? Hiçbirimiz almayız. Sıfır, ambalajını ilk defa açacağımız bir kutu istiyoruz, değil mi? Hepimiz öyle istiyoruz. Ama maalesef e, kimse almadığı için satıcı diyor ki ben bu riske giremem.
Ne diyorlar? Benim çalıştığım, yani beraber çalıştığımız yetkili e, distribütörlerin yüzde sekseni, hatta yüzde sekseni diyorum, özür dilerim, yüzde yüzü hepsi müşteri memnuniyetinden yana. Diyorlar ki bizim cihazları bize göndersinler veyahut da biz onlara uzaktan yardım edelim. Bir şekilde biz onların problemini çözeriz. Ama hemen iade süreci veyahut da ve benzeri şeylerle tabii ki de kendileri uğraşıyorlar. İthalatçı garantili alırsanız zaten neler yapabileceğini ben o konuda size bir garanti veyahut da bir şey diyemem. Ama çalıştığımız storeların hepsi genellikle birebir, yani yüzde doksandan fazlası da müşteri memnuniyeti oranı yüksek. Bir şekilde ürünlerin sorunlarını çözüyorlar. Çünkü aşağıda da yorumlarda görebilirsiniz. Ben özellikle soruyorum. Ayrıca diyorum e, ürünlerinizi gönderdikten sonra ne gibi sorunlar oluştu, sorun ne kadar sürede çözüldü, size ne kadar yardımcı oldular diye bunları merak ediyorum. Bana mesaj atan, bu videoyu izleyen varsa zaten biliyordur benim bunları sorduğumu. Olabildiğince takip ediyoruz çünkü ben ne olursa olsun sizler için bu işi yapıyorum. Eğer benim yüzümden mağdur olursanız tabii ki de ben bundan çok üzülürüm. Olabildiğince herkesin takipçisi olmaya çalışıyorum. Bu yüzden açılmış kutularda iade sürecinde bir sıkıntı var. Tabii ki de büyük e-ticaret siteleri bazen kullanıcının tarafını tutabiliyor. Hatta Amazon mesela şu an dünyada, ayrıca Türkiye'de de en çok kullanıcı tarafını tutan e-ticaret sitelerinden biri. Yani çoğu zaman Amazon'dan mesela atıyorum N on birden almıştır. Hani firma kötülemek açısından söylemiyorum. Şu an atıyorum mesela Trendyol'dan aldım, iade edemedim. Ama Amazon'dan alan kişi iade edebiliyor. Böyle farklar da var. Bu konuda benim bildiğim kadarıyla iade konusunda en iyi iki e-ticaret sitesi var. Biri hepsiburada nokta com, diğeri de Amazon. Buradan satın alanlar biraz daha diğerlerine göre avantajlı olabiliyor. Süpürgenizi çıkardınız. Ne gibi sorunlar oluyor? Mesela çoğu kişi bağlantı kuramadığı için cihazı bozuk zannediyor. Bakın çoğu zaman, yani birebir tecrübeyle anlatıyorum sizlere. yüzde yetmişi kendi aslındaki modem probleminden. Evinde router var. Router farklı I P ile olduğu için e, cihaz bağlanamıyor. Cihazın işte güvenlik duvarı, mesela modeminde güvenlik duvarı varmış. Kapatmamış. Bu yüzden bağlanamıyor. Atıyorum beş gigahertz'de kullanıyormuş. iki nokta dört gigahertz'de kapalı. Cihazlar sadece iki nokta dört destekliyor. Bu yüzden bağlanamıyor. Bu cihazları arızalı zannediyorlar. Maalesef robot süpürgeyi biraz teknolojiden anlamanız gerekiyor. Yani ben isterim ki bunu herkes kullansın. Tabii bunlarla ilgili modeller de var. Sadece kumandayla çalışan modeller de var. Yani teknolojiyle ilginiz, aranız çok iyi değilse bu kadar karışık cihazları aldığınızda biraz afallamanız oluyor. O yüzden biraz araştırmanız gerekiyor. Videoları iyi izlemeniz gerekiyor. Aşamaları iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki de bir problem yaşadığınızda da aşağıya yorumlar kısmından, topluluk grubumuzdan bize yazabilirsiniz. Her türlü sizlere destek olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. O yüzden söyleyeyim, hani bunu herkes kullanıcı hatası zannediyor. Ee, burada sorun maalesef çoğu zaman kullanıcı bazlı oluyor arkadaşlar. Tabii ki de ne oluyor? Eğer yetkili bir firmadan alırsanız onlar size kurulumda birebir destek sunabiliyorlar. En azından probleminizi çözebiliyorlar. Onun haricinde kutudan ayıplı bir mal çıktı. Kırık. Ne bileyim işte e, dökülen bir parçası vardır, ne bileyim renk soyulması vardır. Bunlarda zaten yüzde yüz haklısınız arkadaşlar. Özellikle de ben her aldığım elli liralık teknolojik aldığım cihazda bile açarken kamerayla beraber açıyorum. Kameranızı karşınıza koyun veyahut da işte biri tutsun. Kutuyu bu şekilde açın.
Bu şekilde elinizde bir delil olduğu zaman istediği kadar uğraşsın firma, istediği kadar hayır dersin arkadaşlar, tüketici hakem heyetinden bu kanıt sayesinde her türlü kazanırsınız. Olabildiğince teknolojik ürünlerinizi açarken kutusunda bir görsel kanıtla açın. Baktığınız kutu açık kırık, gördüğünüz gibi videoda zaten ambalajın kesildiği hepsi belli oluyor. Burada firma hiçbir şekilde size karşı gelemez. Hemen o ürünü geri almak zorunda. Kutudan zaten birebir ayıplı bir ürün çıktı mı onlar harici oluyor zaten. Bunları firmalar geri almak zorunda. Eğer iade edemezseniz de kesinlikle tüketici hakem heyetine kadar sonuna kadar hakkınızı savunun. Ne oluyor ondan sonra mesela ayıplı ürün değil de kurduğunuz cihazı her şey tamam çalıştıracaksınız, tık sensör hatası, tık çarpışma bilmem ne hatası, farklı farklı hatalar. Bunlar donanımsal da olabiliyor, yazılımsal da olabiliyor. Tekrardan söylüyorum, yetkili bir satıcıdan alırsanız hemen iletişime geçin. Yani çoğu zaman yetki, cihaz bozuldu mu bana yazıyorsunuz ama benim de elimden gelen bazı şeyler var arkadaşlar. Ben bunun birebir teknik servisi değilim. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ama bazen o kadar zor soru soruyorlar ki yani tıkanıyorum ben de, bir elimden geldiği kadar yetmiyor. Ee, lütfen çoğu zaten firma sizlere bir kart gönderiyor, fatura gönderiyor. Muhakkak oradaki iletişim numaralarına bakın ki ben incelediğim modellerin çoğunun aşağıya iletişim bilgilerini de koyuyorum. Lütfen oradaki iletişim bilgilerinden firmalara ulaşmaya çalışın. Zaten belirli mesai saatleri arasında sizlere destek veriyorlar. Buradan probleminizi çok daha hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Gene topluluk grubumuza da yazarak buradan bizden destek alabilirsiniz. Ve muhakkak arkadaşlar iade süreçlerinde hem iade edeceğiniz e-ticaret sitesine veyahut da mağazaya, ilerikisine daha kadar işte tüketici hakem heyetine kadar gittiyse de orada durumunuzu çok iyi belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, sonuçta hepimiz bunlara belli başlı fiyatlar döküyoruz, paralar harcıyoruz. Kimse istemez ki bu param sokağa atılsın. Evet arkadaşlar, robot süpürge alırken nelere dikkat etmemiz gereken beş başlığı sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu başlıklar üzerinden ilerlerseniz her zaman doğru modeli doğru fiyatta ve içiniz rahat bir şekilde satın almış olacaksınız. Ayrıca bu video ile beraber de sizlere bir tane müjde vermek istiyorum. Biliyorsunuz indirim ayındayız. Farklı farklı sitelerde indirimler oluyor. Ben de sizler için bir tane kampanya hazırladım. Yani kampanya derken şöyle bir çekiliş yapacağım. Trendyol üzerinden iki kişiye yüzer liralık hediye çeki vereceğim arkadaşlar. Zaten indirimde bir ürün yakaladınız. Bir de yüz liralık benim hediye çekim sayesinde en azından sizlere çok daha uygun fiyata bir robot süpürge almayı sağlamak istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan sonra yaklaşık bir on on beş gün içerisinde, yani ben videoyu attığım gün net bir şekilde tarih yazmış olacağım. Aşağıya açıklamalarda detaylı bir şekilde görürsünüz. Çekilişi Instagram üzerinden yapacağım. Kurallarını, her şeyini aşağıya yazacağım arkadaşlar. Tarihine kadar, yani açıklanacağı tarihe kadar hepsini belirtmiş olacağım. İki kişiye yüz liralık, yani bir kişiye yüz, bir kişiye yüz T L olacak şekilde Trendyol'dan bir hediye çeki vereceğim. İki tane de yedek seçeriz yanında. Toplamda dört kişiyi seçmiş oluruz. En azından böyle sizlere ufak da bir müjde veyahut da hediye vermek istedim. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.